Merhaba, bugünkü hikayemiz Yaramaz Sırma ve Ayıcıklar. Bir gün çok güzel bir ormanda küçük ve çok iyi kalpli bir ayıcık ailesi varmış. Bir anne bir gün yemek yemeye oturmuşlar. Anne ayıcık pilavları koy, koymuş ama pilavlar çok sıcakmış. Baba ayıcık demiş ki, pilavlarımız soğuyana kadar dışarıya çıkalım demiş. Çıkmışlar. O zaman da yaramaz sırma gelmiş ve bütün pilavları tatmış. Ya, baba ayıcığınkine demiş ki bu çok kötü. Anne ayıcığınkine de demiş ki bu da çok kötü. Bebek ayıcığınkine bakmış. Tamam, bu tam bana göre. Sonra yaramaz sırma odaya gitmiş. Sonra orada sandalyeler varmış. Sandalyeleri tekrar denemiş. Baba ayıcığınkini denemiş. Bu çok yüksek demiş. Anne ayıcığınkine de demiş ki bu çok alçak demiş. Küçük ayıcığınkine demiş ki bu çok, bu tam bana göre göre demiş. Sonra yaramaz sırma uykuya dalmış. Çıtırdama sesi geliyormuş. Sonra birden yaramaz sırma sandalye kırılmış, yere düşmüş. Sonra yaramaz sırma yatak odasına gitmiş ve yatak odasındaki yatakları denemiş. Baba ayıcığınkine demiş bu çok, bu çok yüksek demiş. Anne ayıcığınkine de demiş ki bu çok alçak demiş. Küçük ayıcığınkine demiş ki bu çok bana göre demiş. Sonra orada uykuya gelmiş. Ayıcıkların geldiğini duymamış. Ayıcıklar gelmiş. Baba ayıcık demiş ki beni, benim biri tabağım, tabağıma mı test etmiş. Anne ayıcık da demiş ki benim biri yemeğimin tadına bakmış. Küçük ayıcık da demiş ki biri benim yemeğimin tadına bakmış. Üstelik de tabağımın hepsini bitirmiş demiş. Sonra Ayıcık ailesi yatağı salona gitmiş. Orada koltuklara bakmış. Baba ayıcık demiş ki biri benim sandalyeme oturmuş demiş. Bebek ayıcık demiş ki biri benim sandalyeme olmuş, oturmuş ve üstelik sandalyemi de kırmış. Anne ayıcık da demiş ki biri benim sandalyeme oturmuş. Sonra ayıcık ailesi yatak odasına gitmişler. Demin baba ayıcık demiş ki biri benim yatağıma yatmış. Anne ayıcık demiş ki biri benim yatağıma yatmış demiş. Sonra küçük ayıcık bakmış ki biri benim yatağımda yatıyor demiş. Sonra yaramaz sırmayı bulmuşlar. Sonra yaramaz sırma ayıcıkları görünce birden yataktan fırlayıp camdan kaçmış ve ayıcık ailesi bir daha onu görmemiş.